Selamlar arkadaşlar, yeni bir videodan herkese merhabalar. Games İstanbul'a gittiğim zaman orada böyle bir ekipçe otoparkta muhabbet etmiştik. Soğuk yedik. Deli dehşet hasta oldum. Şakır şakır burunlarım akıyor. Yani yaz sıcaklık otuz derece, ben gripim. Komedi. Yapacak bir şey yok diyelim. Ee, oynamaya devam ediyoruz. Bildiğiniz gibi en son bölümde batmıştık. Ben e, birazcık Haggard'da falan X kastım. on sıfırdı para. iki üç M'e kadar çıktı. Şimdi de Ravenous Harpy'de kasıyoruz. Bölüm hedefi altmış iki level olmak. Aksiyon olur mu bilmiyorum. Güzel bir drop denk getirirsek daha güzel olur. Tam gaz kasıyoruz arkadaşlar. Sizlerden tek ricam bildiğiniz gibi videoların devamı için bir like atmanız. Hadi bakalım şimdiden başlayalım. Görüşmek üzere. Dungeon'a gireceğiz buradan sonra. Evet, ilk dungeon'ın boss'una geldik arkadaşlar. Yine hayatımız kaydı, can çekişiyoruz keseceğiz diye. Bunu okçu dışındaki moblar nasıl kesiyor derken derken hadi oğlum. Bu kadar direnmeye bir epik takı alırız. Bir epik takı. Hadi yavrum. Hadi yavrum hop. Evet. Aldık. Evet. Geldik yine ikinci dungeon'ın boss'una. Ee, bundan önceki iki dungeon'da drop alamadım. Bir öncekini de alamadım. Bakalım bugünkü son hakkımızda ölmezsek eğer. Evet, dungeon completed. Hop şak. Oo. Yeah. Battle Shield. Para ediyor arkadaşlar bu. Hanemize hayırlı olsun. Baya güzel para ediyor olması lazım. Selamun aleyküm. Bir bakalım. Köşe olduk yine. Hemen bunun kaç para olduğuna bakmamız lazım. Beyler dört saat falan Raven kastık. Dungeon girdik, takıldık, biliyorsunuz dungeonları gördünüz zaten. Yüzdemiz seksene dayandı. altmış bir levelden sonra inanılmaz zorlaştı X kasmak. Yani felç geçiriyorum. Şimdi bir de burada ne var? Ee, burada arkadaşlar en son güncellemeden sonra X görevleri acayip yükselmiş. Haggard'dakiler özellikle. Buradakiler çok veriyor mu? Evet, şuradan başlıyor mesela. Pardon, bu değil. Tamam, bakalım. Bunlar ezik. yedi milyon var bir tane. Yani Haggard'da bir başlıyor yirmi milyon exp. yirmi milyon exp. on milyon. yirmi milyon, otuz milyon, on beş milyon. Yani burada hayvan gibi görevler açılacak. Hep böyle yüksek otuz milyon, kırk milyon görevler var. Bunları yaparak altmış beşe kasabileceğiz. altmış beşte tabi artık. Vallahi bayağı görev var işte. O altmış yedi görevleri falan da var lan. En son ne veriyormuş?
Unique rune veriyormuş. Neyse. Ben şimdilik pazar kuracağım. Bugünlük kafi. Çok yoruldum. Akşam belki girerim. Raven Harpy slotunda bildiğiniz gibi paramız hiç yoktu. altı M nakit para kastık. Bir tane de Epic Upgrade Scroll, bir tane de Mage Chitin attı. Üstüne bir tane Dex S C. Şuraya bir M desen komple. altı M'den nakit yedi M para kastık. Gördüğünüz gibi yine birikiyor. Ee, dünkü zararımız da çıkıyor. Şunu da elli M'den falan satacağım zaten. Doğru koçum. Pazardan sonra görüşürüz. Günaydınlar arkadaşlar. Dungeon'dan merhabalar. İki tane dungeon gireceğiz. İlkindeyiz şu an. Haydi bakalım. Dünkü drop'tan sonra bugün de böyle bir nadir takı alsak yolunu buluruz. Haydi. Deniyorum şu an. Kesiyorum ve drop'a. Hadi. Öldüremedim gitti amık boss'unu. Hard modda oynuyorum bu arada. Hop tak dedim. Ve baş. Hayırlı olsun. Enerji. Enerji yoksa sinerji. Basıyoruz abi. Drop'u alıyoruz. Hazır olun. Ölmezsek. Bir totemi toplayayım. Hadi bakalım. Drop gelir mi? Lizard Dragon'dan bir tane takı. Bir epic takı alıyormuşuz. Üf. Epic S T R Pendant. Düşünsene ananı avradını. Antalya tatili selamun aleyküm. Hadi yavrum. Hadi yavrum. Evet. Evet. Hop. Bam. Allah cezanı vermesin. Puh, amına puh. Neyse. Drop drop'tur. Beyler evet. Sporcu atletimle geldim ama acayip böyle zayıf duruyorum. yetmiş beş kiloyum. yetmiş kiloyken kaslıyken altmış altı kiloyken çok güzel duruyordum ama artık bildiğin çapulcu gibi duruyor. Bunu sadece böyle evin içine takılırken giyeceğim. Ekstra olarak altmış iki level olduk. altmış bir yüzde doksan yedi idim. Ee, Moonlight'te falan Protein Kingdom'da verme görevleri var. Burada on K yirmi K'ya satıyorlardı. Onları yaptım. altmış iki yüzde üç oldum. Şimdi görevleri yapacağım arkadaşlar. Bir sürü de dalga dümen aldık. on bire yakın para vardı. Bayağı para harcadık görevleri yapmak için. Bunlar iyi para ediyor sanırım. Aa, bu rün yerini açmak için. Bu da rün koymak için ama bunlar daha aktif değil. Bunlar sonradan koyacak. Bankaya koyarız. Epic rünü falan. Ekstra kalkanı satamadık hala. elli M falan. beş yüz lira. Bu, onu oyun parasıyla satıp kalan parçaları almaya çalışacağım. Şimdi altmış üç olmam lazım hızlıca. Görevleri yaparak altmış üç yapacak mı onu hesaplayacağım. Ee, ne, yapmasa da görevleri yapacağım. altmış üç olacağım çünkü altmış üç olduğun zaman grup dungeon girebiliyorsun. Grup dungeon girdiğinde de yüzde sekiz yüzde yedi falan veriyor. Yani bir haftada falan direkt level atlattırır yani. altmış beş level olduktan sonra kasmaya gerek yok. Zaten yetmiş gelene kadar e, grup dungeon'larda yüzde yüz yapıyorsunuz. Onun dışında da görevler sıfır, ya, e, Lunaska, ben proteinim ya. Lunaskar olduğum zaman görevler sıfırlanıyormuş. O şekilde ilerleyeceğiz. Nasıl ilerleyeceğiz? Mesela ben e, farm exp yaparken illaki para düşüreceğim. Mesela bir yirmi otuz M olduğu zaman direkt e, siteye atacağım. Oyunex'e atacağım. iki yüz elli üç yüz lira yapacak. Lunaskar basacağım. Görevleri yapacağım. Sonra tekrar protein basıp tekrar görevleri yaptığımda rahatça altmış beş olacağız. Bu şekilde e, halledeceğiz. Bakalım şimdilik devam edelim. Biraz daha kasayım ben. Görüşürüz. Çok uzun sürmedi arkadaşlar. Haggard'daki altmış iki level olana kadar yapılan görevlerin hepsini bitirdim. Şöyle sonuncuyu da veriyorum.
yirmi milyon da bu. Hop selamünaleyküm. Tam yüzde elli veriyor. Şuradaki görevler sadece. Yani altmış iki level yüzde ellide başlamak lazımmış buradaki görevlere. Ben şimdi Narun Tower'da bir de Protein Kingdom'da bir görev falan varsa onları da yapacağım. Ondan sonra altmış, altmış üçe kadar X kasacağız. altmış üç olacağız. altmış olduktan sonra buradaki altmış üç görevlerini yapıp Lunaskar'a uçacağız. Oradaki bütün görevleri yapıp buraya geri uçacağız. Sonra burada altmış beş olacağız. İnşallah diyorum. Devam. Evet, Narun Tower'ın on dördüncü katında da burada görevler var. Onları da yapabilirsiniz. Bunlar da güzel X P veriyor. Şöyle verelim. Oh, ver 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 ver. Şunların hepsini zaten yukarıda tamamladık. üç beş mi? Allah kahretmesin. Allah kahretmesin. İki tane de ring lazım. Bu ringi de yukarıdan geri çözüp geleyim. yüzde altmış olacağım. Tertemiz. Gerçekten tertemiz. Şu an nasıl mutluyum biliyor musun? altmış iki level yüzde altmış oldum ya. Bir saatte, bir buçuk saatte inanılmaz iyi. Devam. Selamlar. Yeni bir dungeon'dan merhabalar. Şöyle gidiyoruz. Hop. Lan kutu çıkmadı. Hop. Evet. İlk dungeon'ımızdan baş aldık ama sıkıntı yok. Kalkanımızı satmışız. Dungeon'ın içinde Epic Upgrade Scroll kıtladık abi. elli altı M paramız var. Bu parayla ne yaparız bilmiyorum şu an. Şu anlık ikinci dungeon'a gireceğim. İkinci dungeon'ın sonunda görüşürüz. Ya inanılmaz hissettim şu an. Bak geliyor. ge-, drop harbiden geliyor ya. İçinden geçtik beyler. Bak Fethiye Ölüdeniz tatili bir hafta. Stormbringer geliyor. Legendary atıyor mu buradan? Unique atıyor. Unique, unique. Bak böyle gerçekten ya boss kesersek bir drop alacağımı düşünüyorum. Geliyor arkadaşlar, hazır mısınız? Oy. Geliyor. Öldüremedim hala. Hayır mısın? Hazır mısınız oğlum? Bak geliyor geliyor. Hop güm. Ananı sik. Bir sonrakinde gelecek ama gerçekten bak. Çar'ın kıyıda köşede kalan görevlerini yapıyorum. altmış üç level yapacağım. altmış üç level yaptıktan sonra bildiğiniz gibi altmış üç görevlerini yapıp Lunaskar basıp, e, oradaki görevleri halledeceğiz. Sonra tekrar buraya geri geleceğiz falan, altmış beş olacağız hızlıca. Hedefimiz o. Olur mu bilmiyorum. Trend kesiyorum. Trend keserken abi bak aldım drop'a bak. Büyük upgrade scroll aldım. Yani bu bir buçuk M. Bundan saatte üç tane atsa burada bırakmam. Sabaha kadar, ölene kadar kasarım burada. Bilmiyorum tabi her slotta vardır atma şansı da. Denemek lazım. Bunları burada farmlayacağım. Görevleri yaparken de farmlamış oluyorum aynı zamanda. Az kaldı. Az değil aslında. Bayağı var. Görevlerde kurtarmayacak. Kalanını da elle farmlayacağız. Bir altmış olsak olay bitecek de. Fazla atmayan ben devam edeyim. Bu Mattas Lightning Guard diye bir şey kestim. Kayıt alamadım. Biri öldürdü beni. O görevi yaptım. Oradan sekiz Dex belt attı. Bilginize sunarım. Mattas Lightning Guard. Kesmesi çok kolay. Şuradan gidiyorsun hemen sağ tarafta. Cereyancı sarı ablalarımız, abilerimiz.
Vallahi devamını getirmedim. Bana sekiz dex takı attı. Kurcalayabilirsiniz. Kalmadı. Şu ezikler kaldı. yüzde doksan olamayacağız ya. Bakacağım daha. Üf. Brutal Fog görevini yaparken de artı sekiz bir tane daha takı attı. Health bonuslu bu yüzük attı. Bunu Elite Guard Fish'ten almıştım. Bu da Dex sekiz. Steel Crossbow'u e, Dread Cyclops'tan aldım. Bu Rare'i de Elite Guard Fish'ten. Takılıyorum ya. Pardon, bu sekizi Elite Guard Fish'ten almadım. Bunu Mative Light Guard öyle bir şeyden al dedim. Görev de bitsin artık. Nereye gidiyorsun kardeş? Rahatça yapıyoruz asas. Ama Brutal Frog'lar sadece Yunaskar tarafında var galiba. Ebesinin işine kadar yürüdüm. Yunaskar görevi var. Ö- öldürme. Salakta yapabilirsem yaparım onu da. Devam. Evet arkadaşlar, sonunda altmış üç level olmayı başardık. Ee, burada bitirecektim videoyu ama kutsal bir upgrade ile devam edeceğiz. iki M artı bir Sunshard aldık abi. Bunu ben e, zaten slotlardan düşürdüm. Epic Upgrade scroll'larla basacağım. Onun dışında Golden Bow'lar da vardı. Slotlardan düşmüştü. Yine bölümü upgrade ile kapatalım. Geçenki Golden Snake gibi olmaz umarım. Şöyle şuradan bir de e, Common Upgrade Scroll alacağım ben. E, dokuz tane alsam yeter. Yani totalde bir dört M falan gitti şu an. Animasyonu iptal ediyorum. Hızlıca Golden'ları basacağım. Sunshard'ı da basacağım. Hedef tabii ki artı beş başta arkadaşlar. Eğer artı beş olursa güzel olur. Şöyle hepsini sırayla artı dört yapalım. Evet, Golden Bow yandı. Bu geçti. Sunshard geçti. Golden Bow artı beş oldu. Golden Bow artı altı oldu. Sunshard'ı attım. Artı beş oldu. Yeterli. Allah razı olsun. E, günlük kıtlamamızı <laughs> gerçekleştirdik. Ayaküstü bu sefer. Tamamdır. Tertemiz. E, sonraki bölümde görüşürüz. Fena güzel kıtladım bu arada. Bir sonraki bölümde artık altmış beş hedef olacak. Devam. Like atmayı unutmayın.